Herkese merhaba arkadaşlar. Halil Zeynep'in kıskandığından artık emin oldu. Halil Zeynep'e evlenme teklif etti. Alper Zeynep'i elde etmek için geldiğini söyledi. Harika bir bölüm bizi bekliyor. Halil ve Zeynep geceyi kütüphanede birlikte geçirecek. İnci, Zeynep ve Halil ile birlikte uyumak istediğini söyleyecek. İnci uyumadan önce masal dinlemek istediğinden bahsedecek. Halil İnci için bir masal anlatacak. Halil Ay'a aşık olan adamın hikayesini anlatacak. İnci, Halil ve Zeynep'in birbiri hakkında ne hissettiklerini anlamalarına yardımcı oldu. Sen bir meleksin İnci. İnci için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Alper, Ayşe'yi Halil'e aşık olduğu için öldürmüş. Alper, Halil'in tüm sevdiklerini çaldığını söylüyor. Anlaşılan Alper hem psikopat hem de deli. Alper Zeynep'e sahip olacağını, bu kez Halil'in kaybedeceğini söylüyor. Halil Zeynep'i kesinlikle yalnız bırakmasın. Polisler Alper'in Ayşe'yi öldürdüğünü kanıtlasın ve Alper tutuklansın. Alper psikopatı Zeynep'e kesinlikle zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil hikayede Zeynep'i ay olarak anlattı. Halil gökyüzünde yalnız olan ayın kıza aşık olduğunu ama bir türlü aşkını itiraf edemediğini, aşkından derbeder olduğunu anlattı. Zeynep hikayedeki ama adamın hemen pes ettiğini, böyle adamları hiç sevmediğini, alerjisi olduğunu söyledi. Zeynep yine de sabaha kadar Halil'in göğsünde uyudu. Halil Zeynep'e İnci'ye benzeyen bir kız çocuğuna sahip olmak istediğini söyledi. Halil Zeynep ile evlenmek istiyor. Umarım bu sahne Halil ya da Zeynep'e ait bir hayal sahnesi olmaz. Ertesi gün Zeynep ve Halil etrafı toparlarken yine yakınlaşacak. Halil Zeynep'e benimle evlenir misin diye soracak. Bakalım bu tatlı anı kim nasıl bozacak? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.